He, tabii sen te yap aslanım. Te olmasın.
Kimlik sorun var beyler.
He.
Bir sorun yok.
Sorun yok ya, sen niye sorun
Kimlik olduğunu bilmen gerektirecek bir sorun da yok Efecan.
Niye buraya üç araba geldiniz?
Niye geldiniz buraya? Üç araba aslanlar.
Kafam esti geldi mesi.
He, affedersiniz yengetim.
İyi.
Birkaç araba gezerken isim mi alacağız?
İsim mi alacaklar? Ya,
Oğlum. Derdiniz varsa söyleyin, gevelemeyin.
Seninle derdimiz yok diyorum.
Sen ne geveliyorsun lan öyle aslanım?
Olamaz zaten.
Derdiniz varsa söyleyin bakalım.
Alfred dursana.
Evet durdum tabii.
Tranquil Alfred ya. Alfred tranquil.
Sakin ol ya.
Ortamın başına geliyorsun he.
Şey.
Tamam, sorun yoksa Alfred geç hadi.
Geç derken.
Çağla'nın arabasına geç hadi.
Nasıl?
Geçin hadi.
Alfred bence kendi seçsin.
Geçelim tabii. Ee, hangi arabaya geçiyorum?
Benim
Kaldıracaksın ya.
Şey, Şahin mi?
He.
Amına koyduğum çocuğu.
Evet. Lan!
Nereye geçti? Kurtarmamız lazım. Allah! <laughs> Yere bastım.
Allah'ım. Efendim abi.
Green Gang.
Hayır. Oy bokça. Çok çok.
Nasıl koşuyor?
B V. Oy. Chat vakti. Vakti geldi.
Bir şey diyeyim mi? on numara.
Abi işte bu.
Gel otur şu koltuğa. Otur bakalım şöyle bir.
Emir Z K N. Seviliyorsun kral. Canım ikinci ayımızı kutlamıştı yer birle.
Aman dedektif aman. Dedektif. Aman diyeyim. Nice aylara dedektif. Evet.
Efendim Benim suçum değil ama şu an. Niye böyle?
Tamam. Bilmem artık.
Kıdem Çavuş.
Bir kulağınızı bir tıkayıp açın.
Hala Böyle değil mi efendim?
Böyle böyle.
Ee, olumlu, Olumlu, olumlu efendim.
Ben geçeyim. Durun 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 sakin. Aman aman aman.
Allah kahretmesin amına. Of.
Berra iyi misin?
E, çok iyiyim yaşasın. Evet. Şu an daha da iyiyim.
Ya yeter artık birbirinize vurmayın.
Evet. Süper.
Evil karambol olduğu zaman hep yakınlarına ya bıçak sokar ya yumruk atar.
Evet. Harika. Koyayım.
Ananı
Ay kafayı yiyorum.
Ne? Arabaya binsene.
Tamamdır.
Bin bakalım.
Kapa çeneni.
Sus artık Alfred.
Sesinizi lütfen yükseltmeyin beyefendi.
Sesinizi lütfen yükseltmeyin valla.
Gabron bir daha yüzümdeki boyaya, boya dediğin şeye laf atarsan çok kötü şeyler olur. Bandeyo.
E, gider misiniz ulan beyefendi? Lütfen bir daha ediyorum.
Tamamdır. Sessizce
Zaten paket ettim ama adamı Efe'den koydum.
Helal olsun sana patron.
İyisiniz değil mi?
Allah'a şükür.
İyi toparlamışsın. Ağlıyordun.
Çok hızlı toparlanmış gibi.
He, ağlıyorum, ağlıyordum evet.
Evet.
Niye ağlıyordun oğlum?
Bilmiyorum, öyle moralim bozuldu.
Ha, geçer. Tam bir ayıyım ya Allah.
Yani geldi burada şarkı söyledi. Bak nasıl attım sahneye.
Emir Z K N. Seviliyorsun kral. Canım ikinci ayımızı kutlamış tier birle. Kesene bereket.
Aman dedektif aman. Dedektif. Aman diyeyim. Nice aylara dedektif.
Efendim benim suçum değil ama şu an.
Evet.
Niye böyle?
Tamam.
Kıdem Çavuş.
Bilmem artık. Bir kulağınız.
Hala böyle değil mi?
Ha siktir. Sikim. What the fuck? Bro, are you okay? Korktum lan. Titredim arasını satayım. Aa. Bahattin. Dostum o neydi? What the fuck? Ah shit. Uh, L S P, L S M, fuck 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 fuck. Acil kaza üç yüz ile vurdu.
Marka toplantısı yapacaksın. Bir şey söyleyeceğim. Eda gelecek.
Ya Eda ya. Eda demeyen kimse kalmadı.
Ananı sik... Lan dur bir saniye. <laughs> Dur dur. Anahtarı basacağım diye dur.
Maymuncuk atıyor. Amın.
<laughs> Ya yanlış. Cebimi yoklamışım ya.
Tamam, sıkıntı yok.
<laughs> Pardon.
Görüşürüz.
Maymuncuk attık ya buna. <laughs>
Evet. Şu an daha da iyiyim.
Ya yeter artık birbirinize vurmayın.
Evet. Süper.
Evil karambolde olduğu zaman hep yakınlarına ya bıçak sokar ya yumruk atar.
Evet. Harika.
Arabada ezdi, iyi oldu baya. Kız
Ananı sikeyim.
Ya Nick sen...
Dur ya. Pardon, içime demin kaçtı.
Ee, önemli değil, önemli değil. Of. Nasıldı konser?
Neler varmış ya?
Ya ben Kaan'ı da bir şiir okutmak istiyorum ya bunun şerefine. Çok
Bir eşi olmalı insanın.
Lütfen. Lütfen okusun.
Cesur mu?
Yani o da arkadaş olarak görüyor derken o arkadaş olarak görüyor Yani.
Cesur mu?
Evet. Yok amına koyayım.
He.
Raşel. Ben çok hoşlanıyorum da Raşel'den. Salak. Yani sanırım arkadaş olarak görüyor. Bak konuşma şey mesela geçen ben böyle bir iki böyle bir flörtöz bir şey yaptım.
Lan Bella bir şey arkada.
Yaklaşmaya çalıştım. Hiç öyle oralı olmadı yani.
Adam işte.
Adam mı?
Adam işte.
He amına.
Polis sen kimsin ki?
İyi tamam o zaman tanınmıyorum herhalde tipten.
<laughs> Mafyayla polis niye peşinde ya?
Lan oğlum sorma ya. İki tane Uzi, bir çanta dolusu para çaldım ben. İnsanlardan kaçıyorum.
Kimden çaldın?
Mafyadan.
Ya senin adın ne?
Bob Marley Faruk.
<laughs> Allah yardımcın olsun Faruk.
Sağ ol, hadi yürü.
Edim elli konuşuyor. Çavuş iyi misiniz?
Edim beş
Kişiler bulunduğumuz bölgede. Kişiler bulunduğumuz bölgede. sekiz yüz elli üç G P S.
Bak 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 nasıl bulaşıyor bana bak. Ne amına kodumun çocuğu seni. Bir daha benim arkamdan küfreden sikerim de lan seninle. Ha. Kodumun atletli piçi.
Hesap çıkartırım sana, seni de öldürmem.
İyi tamam.
Marketi bak da sat o fiyatası.
Öldüremezsin ki beni kanka. Öldüremezsin kanka beni.
Sen böyle gider, <laughs> sen böyle gidersen öleceksin zaten.
<laughs> Bak şimdi. Buraya kas kapıya mühür vururum bak buraya. Kapatırım mekanı da Efecan tarafından mühürlenmiştir da.
<laughs> Ben niye bunu ciddiye aldım? <laughs> Borcunuz yok yapacağım.
<laughs>
Açık ayrımda.
Borcun var mı kanka?
<laughs> Yok. Seni, can, seni camdan alırım içeri Efecan, canımı sıkma benim.
Haydi gidelim.
Hani kusarım. Efecan'ım az bir saniye. Amına koyduğumun oğlu, buranın kilidinin sende ne işi var?
Üstünde
Abla bunun kısa versiyonu da vardı, onu sen açmıyor.
Ha?
Bu şimdi uzun versiyonu, bunun kısa versiyonu var direkt. Bak şöyle başlıyor direkt.
Nasıl?
Bastırmam Konyalı'dan başkasına bastırmam.
Neden Konyalı'dan başkasına bastırmam?
Ağzının tadını biliyorlar.
Aynen, etli ekmek çekerse canı ben de Konyalı'ya bastırırım ha.
Orospu çocuğu sen beni niye köşeye sıkıştırıyorsun amına oğlu?
He abi.
Niye beni köşeye sıkıştırıyorsunuz ya?
<laughs>
Abi kesiciye girdi adam.
Abla tamam, özür dilerim abla.
Adam
Ananı sikeyim. Aha görüldüm.
Tren var bayağı.
Görüldüm, al beni. Ananı sikeyim, al beni fabrikadan al.
Neredesin?
Fabrikaya gel, fabrika arka kapı.
Geliyorum.
Far fabrika arkasına gel çabuk. Gel arkasına gelme, yola çık, yola çık, yola çık çabuk. Fabrikanın arkası. Çabuk lan. Haydi oğlum, güveniyorum sana, haydi.
Neredesin?
Lan.
Neredesin?
Beni aldığınız yere gidiyor galiba.
Yayan. Sen gelene kadar kaçtım herhalde amına.
Oğlum yoksun hiçbir yerde.
Ya amına koyayım kaçtım koşarak ya. Lan space'e
<laughs> Niye heyecan yaratıyorsun?
Ama biraz heyecanlan diye ya.
Ben heyecanlanmadım da yani. Arabanın bir şeyiyle uğraşıyordum öyle.
Gel gel geri gel. Arkandayım sizi.
Zaten şey e, kalmak da istemiyorum. Haber vereyim de ben.
Ha iyi okey.
Tamam,
Haber ver gelirken. Bizim bir tane manyak var, bıçaklıyor insanları girişte.
Nasıl yani?
Sen gelirken haber ver kapıdan girmeden.
Tamam tamam ben şey yapayım, aracı bulayım.
Bak, Rotayı gösterin.
Tamam.
Arka yoldan girsin, otoparkına çeksin, yürüsün.
Ben evet e, uygulamalı göstereceğim birazdan.
Yok yok, birisi alsın onu. Sıkıntı olur şimdi.
Aynen, yok haber verecekmiş.
Koru, koruyarak getirsinler.
Sarıl bakayım. Tut bakayım. Sırt kanatları bir elle. Şu kollara bak. Var mı böylesi? Yok tabi.
Var.
Var mı?
Hı hı.
Nerede?
Cesur.
E senin ağzına sıç.
Evet, ben şöyle şey yaparım buraya.
Tamam. E, ben oraya yatarım bu arada ya, saçmalama.
İyi olur, fark etmez.
Tamam.
Hadi iyi geceler.
İyi geceler.
Onu sikim, onu sikim.
Ne yapıyorsun?
Bir dakika. Bera.
Krizi geçireceğim şimdi.
Gidiyoruz eve. Bitti etkinlik etkinlik.
Aa, e yok artık.
Oo, günaydın.
Baban mı dedi? Amına koyacağım ben, yeter artık. İnsan mı getirtmek zorundayım lan ben seninle konuşmak için?
Helin.
Sana söylüyorum.
Gel gel Helin, sen gel gel.
Ben çekileyim bir kanka.
Gel gel Helin, gel gel.
Yeter be. Ne bu karı tripleri, sekiz buçuk yaşında mısın? Konuşarak çözemiyor musun? Hayır, söz ver. Suratıma bakar mısın? Suratıma bakar mısın?
Altan'ın Arkadaşı.
Arkadaşım.
Altan'la yakın arkadaşı.
Bunu al. Aa, Joker müşteri sana.
Memnun oldum.
Bin arkaya.
Kendim bile avlarım.
Ne oldu lan buna?
Bin arkaya.
Siktir git be Attiyer, bıçaklarım seni.
Var, e, söyleyeceğim şimdi.
Neden bu kadar ciddisin?
Ne oldu oğlum sana?
Şimdi o zaman bir ihtimal daha varla gecemize
Gel bakayım böyle. Yürü.
Gel kafes dövüşü lan.
devam edelim.
Çık lan. Gel lan.
Allah.
Aynen öyle.
Ya arkadaş, ya bir tane sentlik bulmak çok zor olmamalı.
Ne konu bakımından? Yani gerçekten iki günde şey üç saat falan kullanabiliyoruz yani, Butsa'yı.
Yani evet, iki gündür çekili, ben yine kullanacağım. Jest'in ikinci anahtarını ben alacağım bugün yerine, haberiniz olsun.
Yo,
Yo başını alırsın.
Yarrağımı yersin, alacağım o anahtarı.
Sen
Sen benim yarrağımı yersin, boş yapma hadi.
Ya siktim seni, sen mahalle... Madem aracımı kullanıyorsun, paşa paşa vereceksin o anahtarı bana.
Yo, vermiyorum. Ben senin aracını mı kullanıyorum yedi yirmi dört?
Okey, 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 okey.
Tamam, tamam, tamam.
Sakin ol.
İlla benim sınırlarımı aşın. Tamam, okey. Gel bakalım mahalle.
Uygulanacak.
Ne kaçınmaya
Abi kendine gel abi.
Vallahi
Motel Mango önüne L S M S ekibi istiyoruz. L S, L S P D olarak.
Motel altı otoparkı da olabilir.
Evet, evet, evet.
Bir ekip oraya yönelsin.
Acil.
Hayır, bir bakabilir misin?
Kontrol sağlıyorum.
Bomba sesi mi o?
Uzaklaş, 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 uzaklaş. Bo bölgede bomba var, uzaklaşın, uzaklaşın. Motel Mango.
Bölgesinden uzaklaşın.
Uzaklaş bölgeden arkadaşlar, bölgeden uzaklaşın, bomba var bölgede. Uzaklaş, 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 bomba var, uzaklaş, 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 bomba var, uzaklaş, geri çık. Çık, çık, çık.
Bombanın konumu tam olarak neresi?
Motel Mango önündeki arabanın yanından arkadaşlar. Şu anda bomba sesi geliyor. Yaklaşmasın kimse bölgeye. Hattaki tüm birimler bölge barikatlan...
Uzmanlarıyla iletişime geçiyor.
Çocuğu burada yapalım mı?
Hayır. Salak ya.
Yanına gitsem mi?
Beş. Walker, sorgu odası bölümüne intikal et.
Ölüler görür.
Onunu sikeyim.
Shots fire, shots fire, shots fire, shots fire. Shots fire, shots fire, shots fire.
Teğmen nereden geldi?
Bilmiyorum, görüş yok, görüş yok, görüş yok.
Beyefendi iyi misiniz? Beyefendi. İlk yardım çantası getir buraya hemen. İlk yardım çantası, arabaları yanıma getirin. Arabaları yanıma getir. Cover al, bölgeye cover yapın arabaları. Arabaları bölgeye cover yapın arkadaşlar. Cover yap buraya, evet. Benim jipi al, jipi al. Jipi al, diğer tarafa getir.
Tamam, bir daha, bir daha okuyalım, bir daha okuyalım, bir daha okuyalım.
Sessiz kalma hakkına
İyi ne olsun, aynı.
Sessiz kalma hakkına
Standart bildiğimiz gibi işte, ne yapalım, memurlarla uğraşıyoruz işte. Harbiden ya, şurada iki dakika ya. Harbiden ya, böyle bir şey olamaz ya. Böyle bir şey görmedim ben ya. Gerçekten terbiyesizlik ya.
Haklarınızı anladınız mı?
Böyle bir şey görmedim ben.
Gerçekten. Haklarınızı anladınız mı?
Tamam, bir daha oku.
Sessiz kalma Söyleyeceğiniz her şey
Ee, daha da anlasın. Ben gerçekten böyle bir olay ya daha önce hiç böyle bir şey şahit olmadım ya. Böyle bir şey mümkün değil ya. Böyle olamaz.